Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet kardeşlerim, 95. sayfamıza geldik. Hemen okuyalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vestağfirillah. Vestağfirillah. Bakın istiğfar burada da geldi. Ne demiştik? Estağfirullah. Böyle dememiz gerekiyordu. Şu esreli olacak. Sondan bir önceki harfimiz F harfi. Burada da nasıl? Vestağfirillah. Allah lafzının lamını da ince okuyalım. Vestağfirillah. İnnallâhe kâne gafûran rahîmâ. Burada idgam bila gunne yaptık. Gafûran rahîmâ. Ve lâ tucadil anillezîne yahtânûne enfusehum. Ve lâ tucadil anillezîne hırıltılı yahtanûne en ihfa yapıyoruz. Sakinden sonra f geldi. Enfusehum İnnallâhe lâ yuhibbu men kâne havvânen esîmâ. Buraya bakalım. La yuhibbu men ihfa yaptık. Burada da sakinden sonra kef geldi. Men kâne havvânen yine hırıltılı. Uzatıyoruz. Burada izhar yapıyoruz. Havvânen çünkü hemze geliyor iki üstünden sonra. Havvânen esîmâ yestahfûne minen nâsi ve lâ yestahfûne minallah. Öyle duralım. Evet, bir daha okuyalım buraya kadar. Yestahfûne minen nâsi ve lâ yestahfûne minallah. Minallahi ve huve ma'ahum iz yubeyyitûne mâ lâ yerdâ minel kavl.
Bakalım buraya. Ma'ahum iz peltek. Ma'ahum iz yubeyyitûne mâ lâ yarda. Mâ lâ yarda. Dat harfi uzatıyoruz. Mâ lâ yarda minel kavl. Böyle durduk. Burada ne yaptık? Meddi lin yaptık. Çünkü vav harfi cezimli, üstün kendinden önceki harfin harekesi ve sonrasında da duruyoruz bir sükûn arız olduğu için. Minel kavl böyle vav'u uzatıyoruz. Burada ne deniyordu? Meddi lin. İki taneydi. Bir ye, bir de vav harfi. Böyle uzatılıyor. Evet. Şöyle okuyalım. Ve kânallâhu bimâ ya'melûne muhîtâ. Ve kânallâhu bimâ ya'melûne muhîtâ. Muhîtâ. Kardeşlerim bu ötreli harfleri, inceleri kalın, çok kalın u diye okumuyoruz. Bazıları yazıyor işte. Arapçada ü yokmuş falan filan. Şimdi Arapçada tamam. Tamamen böyle ince mü, mü diye de demiyoruz ama mu diye de okumuyoruz biz. Yani ince harfleri, ötreli harfleri böyle biraz inceltiyoruz. Öyle mu diye mesela ya'melu, ya'melu, lu nasıl okuyacağız buraya? Ya'melune böyle mi okuyacağız? Tabii ki böyle değil. Nasıl? Ya'melune, lu, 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 lü, lü çok da ince değil. Tamam, bu şekilde. Ve kânallâhu bimâ ya'melûne muhîtâ. Muhi, mü. Mu değil. Muhîtâ. Böyle okuyoruz. Ha entum haulâi cadeltum anhum fil hayâ. Böyle duralım he diye. İhfa, cadeltum anhum. Burada da izhar yaptık. Şimdi burada fil hayati dünya diye geçeceğiz. Yukarıya alalım. Oradan devam edelim. Evet, şöyle yapalım. Şuradan fi'den alalım. Fil hayati dünya femen yucadilullaha anhum.
Fil hayati dünya femen İdgam me'al gunne. Femen yucadilullâhe. Buradaki şu lamı kalın okuduk. Allah lafzı Allahu Teala, evet, bir önceki harf ötreli olduğu için bu lamı kalın okuduk. Bir daha buradan alalım. فَمَنْ يُجَادِلُ اللّٰهَ عَنْهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَمَّنْ يَكُونُ عَلَيْهِمْ وَكِيلًا. Bakalım burada izhar yaptık. Anhum yevmel kıyameti emmeyye. Bakın. İdgam misleyin ma'al gunne cezimli mim peş peşe aynı harf gelmiş. İdgam ediyoruz ve gunneli okuyoruz. Emmeyye. Burada da idgam me'al gunne yaptık. Y harfi geldiği için. Emmen yekunu aleyhim vekile. Böyle duruyoruz. Şimdi burada da idgam me'al gunne yapacağız. Bakın Y gelecek. Sakinundan sonra. وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا اَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ ثُمَّ. Buradan bir daha okuyalım. Şurada meddi muttasılı yaptık burada. Ne var? Harfi metten vav, sebebi metten kırık hemzemiz gelmiş. Sonra burada izhar yaptık. Bu harfimiz kalın ve peltek. Yazlim. Buradaki zamiri uzattık. Nefsehu derken burada peltek harfimiz mim de efendim gunneli ve tutuyoruz. Bir daha baştan okuyorum. Ve men ya'mel su'en ev yazlim nefsehu thumme yestağfirillâhe yecidillâhe gafûran rahîmâ. Böyle duruyoruz. Bakalım şimdi ne dedik? Burası peltek dedik ve tutuyoruz mimde gunneli. Sümme yestağfirillâhe yecidillâhe. Yecidillâhe bu lamı ince okuduk. Yecidillâhe gafûran rahîmâ. Yine burada idgam me'al gunne yapıyoruz. Bakalım. Burada ihfa yapacağız. İsmen fe innemâ yeksibuhu zamiri uzatacağız. Ala nefsih diye duracağız. Bakalım okuyalım.
وَمَنْ يَكْسِبْ إِثْمًا فَإِنَّمَا يَكْسِبُهُ عَلَى نَفْسِهِ. عَلَى نَفْسِهِ. Uzatmadan durduk. وَكَانَ اللّٰهُ عَلِيمًا حَكِيمًا. وَكَانَ اللّٰهُ عَلِيمًا İzhar yaptık. Alimen hakîmâ. Evet, böyle duruyoruz. Yukarıya alalım. Evet. Şuradan devam ediyoruz. Burada tekrar bakın sakinundan sonra Y geliyor. İdgam meal gunne yapıyoruz. Ve men yeksib galgale yapıyoruz B harfinde. Ve men yeksib hadî'eten ev ismen sümme yermi bihi berî'e. Böyle duralım. Şimdi bakalım burada nasıl okuduk. Ha hırıltılı ve kalın. Ha, di, di kalın harfimiz. Ve burada meddi muttasıl oldu. Çünkü harfi metten y geldi. Sebebi metten de kırık hemze geldi. Bir kelime burası. Bunun meddi neydi? Vacip. Hadiyeten izhar yaptık. Ev ismen ihfa yaptık. Ev ismen sümme yermi bihi zamiri uzattık. Burada şimdi ihfa yapacağız. Meddi muttasıl yapacağız. Sonra devam ederken ihfa yapıyoruz. İki üstünden sonra F geldiği için. Beri'en fekad ihtemele bühtanen ve ismen mübina. Böyle duruyoruz. Bir kez daha okuyalım. Bakın. Feqa bu di'yi alacağız. Di hemen H harfi cezimli buraya aslında ihtemeleydi. Buradan geçtiğimiz için bu düştü. Hemze-i vasıl. Fekad ihtemele fekad ihtemele bühtanen ve burada da idgam me'al gunne yaptık. Şu h'leri güzel okuyalım. Bühtanen ve ismen mübina. Burada idgam me'al gunne yaptık. Ötreli olduğu için ne diyorduk? Dudağımız hemen ileriye. İleride olacak bağlarken. Ve ismen mübina. وَلَوْلَا فَضْلُ اللّٰهِ عَلَيْكَ وَرَحْمَتُهُ لَهَمَّتْ.
Şimdi burada durdum özellikle. Niye özellikle duruyorum? Çünkü burada bir tecvid kaidemiz oluşacak. Burada ne olacak burada? Bilen var mı? Muhtemelen vardır. Çünkü işlemiştik bu konuyu. Ne demiştik? T harfi, D harfi, buradaki harf, bir de D harfi. Mahreçleri aynı harfler değil mi? İdgam mütecaniseyn. Evet. Dolayısıyla ne yapacaktık? Şu buradaki harfin üzerine şedde koyacaktık. Hemen buradan buraya geçiş yapıyoruz. Okuyalım. Lehemmet taifetun minhum en yudilluk. Burada meddi muttasılı yaptık. Burada ne olmuş demiştik? İdgam mütecaniseyn oldu. Burada idgam meal gunne yaptık. Burada izhar oldu. Burada idgam meal gunne yaptık. Eyyü, eyyudilluk. Böyle duruyoruz. Ve mâ yudillûne illâ enfusehum ve mâ yadurrûneke min şey. Böyle durduk. Bir daha okuyalım burayı. Ve mâ yudillûne illâ enfusehum ve mâ yadurrûneke min şey. Böyle duruyoruz. Bakalım tekrar inceleyelim. Meddi munfasıl yaptık. İhfa yaptık. Enfusehum ve mâ yadurrûneke. Burada da ihfa yaptık. Min şey uzatarak durduk. Niye? Ne demiştik? Meddiliğin bir tanesi de Y harfimizdi. Cezimli gelmiş. Kendinden önceki harf üstün. Kendisinden sonra durunca bir sükûnü arız oldu burada sükun. Dolayısıyla burada şuraya gelince uzatıyoruz bakın. Min şey böyle duruyoruz. Meddiliğin. Evet. İki tane de harfimiz. Bir tanesi Y, biri de vav. Devam edelim. Burada ihfa yapıyoruz. Ve enzelallahu aleykel kitabe vel hikmete ve allemeke ma lem.
Bir daha okuyalım. Hatta şöyle yukarıya alalım. Hepsini bitirmiş olalım. Şöyle. Ve enzelallahu aleykel kitabe vel hikmete ve allemeke ma lem tekun ta'lem. Böyle durduk. Bir daha okuyalım. Ve enzelallahu aleykel kitabe vel hikmete ve allemeke ma lem tekun ta'lem. Böyle durduk. Bakalım burada ihfa yaptık. Ve enzelallahu aleykel kitabe, hemen aleykel kitabe vel hikmete vel hikmete ve allemeke ve allemeke ma lem tekün, ihfa yaptık. Tekün ta'lem ve kâne fadlullahi aleyke azîmâ. Evet, 95. sayfamız bitti. Bir sayfa daha okuyalım. La hayra fi kesirin min necvahum illa men emara bi sadakatin ev ma'rufin ev islahin beynen nas. La hayra fi kesirin mi fi kesirin min necvahum. İdgam meal gunne. Burada da aynı şekilde yine katıyoruz. Sakinden sonra nun geldiği için. Yine gunneli okuyoruz. Burada da galgale yapıyoruz. Necvahum. İlla men izhar yaptık. Emara bi sadakatin derken de izhar yaptık burada. Çünkü hemze gelmiş. Ev ma'rufin. Burada da izhar. Ev islahim beyne. Bakın hin demedik. İki esirden sonra B harfi gelmiş. İklap yaptık. İklap harfimiz B idi. İslahim beynen nas. Nunda da tuttuk ve gunneli okuduk, uzattık ve burayı cezimlediğimiz için burayı fazla uzatabiliriz. Şimdi idgam meal gunne yapıyoruz. Ve men yef'al zâlike ibtigâ'a merdatillahi fesevfe nu'tihi ecran azîmâ. Bakalım burada idgam me'al gunne. Zâlike hemen bakın K. Sonra burada ne var? Cezimli B harfimiz var. Bu esrede T'nin. Bu cezim bunun. Nasıl okuduk? Zâlike btigâe. Burada da meddi muttasıl yaptık. Merdatillahi. Fesevfe nu'tihi zamirini, hi zamirini uzatmadık. Çünkü y'nin harekesi yok. Burada da galgala yaptık. Ecran izhar yaptık. Azime, azime. Bu da kalın ve peltek harfimiz. Evet. Şimdi burada tekrar ne var bize? İdgam meal gunne var. Sakinden sonra y geliyor. Okuyalım. وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ. Böyle durabiliriz. غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ. Bakalım şimdi burada idgam meal ne dedik? Ve men yuşâqiqirra. Bakın ikisi de kalın harf. Ra'ya hemen şeddeliyoruz. Ve men yuşâqiqir rasûle. Burada iklap yaptık. Min ba'di ma tebeyyene lehul. Hemen lema bağlıyoruz. Lehul huda ve yettebi' gayra sebilil müminin. Gayra, ga. Gayn harfi kalın bir harf. Boğaz harflerinden. Gayra sebilil müminine nüvellihi. Zamiri uzatıyoruz. Nüvellihi ma tevella. Ma tevella ve nuslihi ve nus. Sad kalın. Nun ince. Ve nuslihi cehennem. Nun da tutuyoruz şeddeli olduğu için. Evet, devam edelim.
Ve sâet mesîrâ. Böyle duruyoruz. Ve sâet mesîrâ. İnna Allaha la yaghfiru en yushraka bihi ve yaghfiru ma dûne zâlik. Ma dûne zâlike limen yeşâ. Ve men yüşrik billahi fekad zalle zalalen ba'ida. Buraya bakalım. Burada da aynı şekilde sakinden sonra y geldi. İdgam meal gunna yaptık. Hatta şurayı okuyalım. La yaghfiru, yaghfiru. La yaghfiru en yüşrake bihi. Zamiri uzattık. Ve yaghfiru ma dune zalike. Burası peltek. Zalike limeyye. Yine idgam meal gunna yaptık ve burada meddi muttasıl. Limen yeşâ. Böyle duruyoruz uzatarak. Burada da idgam meal gunne yapıyoruz. Ve men yüşrik. Ve men yüşrik billahi fekad. Galgala yapıyoruz. Fekad zalle zalalen be. Bakın bu tenvinin sonunda ne var? Tenvin nunlamak demek diye. Tenvin. İki üstün. Sondaki nun len demiyoruz, lem diyoruz. Çünkü B harfi gelmiş. İklap. Zalalen ba'ide. Burada da yine idgam meal gunne yapıyoruz. İn yed'ûne min dûnihi illa inâsâ. İhfa yaptık. Min dûnihi derken burada meddi munfasıl olmuş. Evet. İlla derken burada da meddi munfasıl. İnâsâ uzatarak durduk peltek. Burada da idgam meal gunne. Ve in yed'ûne illa şeytanen meride. Burada idgam meal gunne yaptık. La'anehullah. La'anehullah. Kalın okuduk. Evet, yukarıya alalım şöyle. Ve kâle le'ettehizenne min ibadike nasiben mefrûdâ. Evet, nasıl okuyoruz? Bir kez daha okuyalım burayı.
Şuradan ve kâle le ette, bakın lamında elifin de harekesi var. Her ikisinin lam elif, ikisinde de hareke var. Dolayısıyla L diyeceğiz. Sonra da ettehizenne nunu müşeddede de tutuyoruz. Le ettehizenne min izhar yaptık. Niye? Çünkü ayın harfi geldiği için. Min ibadike nasiben mefruza. Ve leudillennehum ve leumenniyennehum ve leamurannehum. Burası biraz zor. Tek tek okuyalım yavaş yavaş. Bakın şedde peş peşe şeddeler gelmiş. Dolayısıyla yavaş okuyalım. Ve leudille dille ve leudillennehum ve leumenniyennehum ve leamurannehum. Evet, şimdi bir daha okuyalım. Ve leudillennehum ve leumenniyennehum ve leamurannehum. Buradaki hemze harekeli uzatıyoruz. Ve leamurannehum feleyübettikunne feleyübettikunne. Okuyana kadar böyle tekrar tekrar <clears throat> okuyun. Yani mesela şuraları, buraların üzerine biraz durun. Çünkü şeddeli harfler peş peşe gelmiş. Telaffuzu zor olan yerler. Oraları tekrar tekrar okuyun. Evet, bir kez daha okuyalım. فَلَيُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْأَنْعَامِ وَلَآمُرَنَّهُمْ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللّٰهِ وَمَنْ يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا مِنْ دُونِ اللّٰهِ وَمَنْ İdgam meal gunne yapıyoruz. وَمَنْ يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا min, burada ihfa yaptık. Burada da veliyen demedik. Mim geldiği için idgam meal gunne. Veliyen min dunillahi fekad hasira husranen mübina.
Husranen mübina. İdgam meal gunne yaptık burada. Evet, son iki ayet-i kerime, iki sıramız kaldı. Bu ayet-i kerimeleri de okuyalım ve bitirelim. Ya'iduhum ve yumennihim. Ya'iduhum ve yumennihim. Ve ma ya'iduhumu'ş-şeytanu illa gurura. İlla gurura. Ulaike me'vâhum cehennem. Ulaike me'vâhum cehennem. Bir daha okuyalım. Meddi muttasıl yaptık burada. Ulaike me'vâhum cehennem ve la yecidûne anhâ mahîsâ. Sadakallahul azim diyelim ve bitirelim. 96. sayfamızda bitirmiş olduk. Rabbim kabul eylesin. Allahu Teala her günümüzü Kur'an-ı Kerim'le birlikte eylesin. Mutlaka Kur'an-ı Kerim'e fazla zaman ayıralım ve bir hakkın istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin. Sizin de ne hayırlı muratlarınız varsa ihsan ikram eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.